Arkadaşlar günaydın. Birazdan kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonra da alışverişe. Ben bu şekilde elbisemi giydim. Ronya da şöyle. Yine Trendyol'un muhteşem bir elbisesi arkadaşlar. Arkadaşlar bu elbisemi de alırken size göstermiştim ama deneme fırsatım olmamıştı. Bu şekilde elbisem bakın. Çok güzel.
Merhaba.
Cıvıl cıvıl bir elbise daha giydim. Bugün alışverişe giderken, kahvaltıya giderken bunları giyeceğim işte. Bunları giydim. Şimdi e, Ronya ile birlikte annem gelecek, Merve gelecek ve Ronya ile birlikte çıkacağız.
Anne, anne.
Ronya'ya birkaç kıyafet almak istiyorum.
Başka bir yere gidemem. Banyo bir civcivli sabun aldık değil mi?
Evet, şimdi ben konuşabilir miyim?
Koçu biz.
Tamam. Arkadaşlar çok fazla linkini soruyorsunuz elbiselerin. Ben size elbiseleri linkleyeceğim. Böyle göstereyim bakın. Çok güzel, çok kaliteli. E, almak isteyenler varsa aşağıdaki linkten alabilirler. E, ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Ben kesinlikle alışverişe kimseyi zorlamıyorum. Yine altını çizerek söylüyorum arkadaşlar.
Gidelim.
Gidelim mi? Gidelim mi alışverişe?
Gidelim. Gidelim alışverişe.
Ama önce nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz?
Kahvaltı. Hadi gidelim. <laughs> Beni almayı mı unuttun? Hadi gidelim. Arkadaşlar uzun zamandır abone olun, beğenin demeyi unutuyorum. Ama siz unutmayın, o kadar emek veriyorum videolara. Ee, bence bu emeğimin karşılığında bir abone ol butonuna basılmasını hak ediyorum diye düşünüyorum. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız abone ol butonuna basmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar A V M'ye gitmeden önce size çok güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Zaten birçoğunuz bu uygulamayı biliyordur diye düşünüyorum. Yikafoni nokta com. Yikafoni nokta com kendini sürekli geliştiren bir firma, geliştiren bir uygulama. Yapmanız gereken uygulamayı App Store'dan ya da iOS cihazlarınızdan uygulamayı indirmek. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya kaydoluyorsunuz. Sonra da evinize en yakın halı yıkama, perde, yol, koltuk, yatak, istediğiniz her şeyi yıkattırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulama Türkiye'nin her yerinde var. İstediğiniz her yere e, halınızı gönderebiliyorsunuz. Uygulamada yüksek fiyatlıdan en düşük fiyatlıya kadar halı yıkama firmalarını görebiliyorsunuz. İsterseniz koltuklarınızı da yıkatabiliyorsunuz dediğim gibi ve perdelerinizi de. Onlar gelip ne yapıyorlar biliyor musunuz? Evinize geliyorlar, evinizden alıyorlar ve tekrar evinize bırakıyorlar yıkadıktan sonra. Gerçekten çok kolay bir uygulama. Mutlaka size öneriyorum. İndirip uygulamayı deneyebilirsiniz. Uygulamada en çok beğendiğim şeyi söylemek istiyorum size. Reklam izleyerek puan kazanıyorsunuz. Reklam izleyerek kazandığınız puanlarla ise halılarınızı yıkatabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir uygulama. Dediğim gibi uygulama bu şekilde. Ee, Türkiye'nin her yerine zaten hizmet veriyor. Yani evinize geliyorlar, alıyorlar ve yıkadıktan sonra tekrar kapınıza geri bırakıyorlar. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Çok da e, pratik. Ben size Yikafoni'nin bir de müşteri hizmetlerinin telefonunu buraya bırakıyorum. Herhangi bir soru işareti kaldıysa aklınıza mutlaka müşteri hizmetlerini arayarak istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Çok güler yüzlü bir ekibe sahipler.
Dediğim gibi e, aşağı App Store ve e, iOS cihazlarından da indirebileceğiniz linkleri koyacağım. Oradan da uygulamaları telefonlarınıza indirebilirsiniz. Dediğim gibi puanlarınızda halılarınızı bedavaya yıkatabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Şu anda da her şeyi gördünüz zaten. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir uygulama, mutlaka indirin diyorum. Şimdi A V M'ye gidebiliriz.
Ronya'ya birkaç tane böyle elbise almak istiyorum. Yani böyle cicili bicili bir elbise olsun. Onun sevdiklerinden olsun. Ben sürekli şort böyle üst falan alıyorum ama Ronya'nın istedikleri tamamen bu değil.
Ben sen Elsa'lı elbise giydim değil mi?
Elsa'lı mı bu?
Elsa'lı.
Yani şey pantolonunda
Bir de Elsa'lı pantolon.
alışveriş yapmaya gelmişizdir. Ama maske beni aşırı zorluyor. Maskeye hiç alışık <laughs> değilim. Zorlanıyorum.
Anne bak Elsa. Burada.
Bak bu güzel mi? Ben bunu çok beğendim.
Anne bak Elsa.
Hangisi?
Bu. Bu. Bu.
Gel gidip bakalım.
Bu var ya. Anne bu Elsa.
Hangisi?
Burada.
Nerede görmüyorum.
Bu. Bu.
Ha evet gördüm.
Sen görmedin mi?
İlk defa kumpir yiyeceğim yıllar sonra. Geçen sefer geldiğimde de yememiştim. O yüzden biraz heyecanlandım. Çok severim kumpiri. Patatesli her şeyi severim açıkçası. Endonezya'da yapmaya çalışıyorum ama tam istediğim gibi olmuyor. E neden bilmiyorum. Neden, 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 neden derseniz. Mesela şu yeşil biberler yok. Ben onu çok severim. Zeytin bizim zeytinimiz gibi olmuyor. Ama yine de yapılabilir. Tabii orada patates bulsam böyle kocaman çok iyi olacak da. Ay mis gibi koktu ya. Çok severim ben patatesli her şeyi. Ronya, Melez kızımız ilk defa kumpir deneyecek. Olabilir mi?
Hayır, güzel.
Evet, yıllar sonra kumpir yiyeceğim arkadaşlar. Merve ile birlikteyiz tabii ki. Afiyet olsun. Arkadaşlar neler aldım size onları göstereceğim. Burada Ronya için bir tane spor ayakkabı aldık. Onu göstereyim hemen.
Bir tane, bir tane daha bu Prenses ayakkabısı var.
Çok tatlı. Bir tane de prenses ayakkabısı aldık. Elbiselerin altına giysin diye. Bu şekilde. Bunu çok beğendim. Ben bunu beğendiğim için aldım. Hani böyle ayağını acıtmasın, rahat olsun, rahat rahat koşsun diye aldım. E, bunu da böyle kıyafetlerin altına elbiseler falan giymek.
Bu acımıyor, bu acımıyor değil mi?
Bence bu acımıyor, o acıyor ama neyse <laughs> Ronya. Sen güzelliğine düşkünsün.
Bak bir, bir tane bu bundan aldık değil mi?
Evet. Beğendin mi?
Evet.
Hı?
Çok beğendim. Ama bak burası ıslandı.
Evet.
Ne, neden ıslandı?
Islanmış. Evet.
Neden ıslandı?
Neden su döküldü arabada? Galiba.
Hı?
Galiba arabada su döküldü. Bugünkü kombinimiz de böyle, o çoraplar olmadı çünkü Ronya A V M'de tutturdu ben onları giymek istiyorum diye, biz de ona giydirdik. Normalde benim tercihim bu. Arkadaşlar bir de L C Waikiki'den Ronya'ya şöyle minnoş tatlı çilek bir elbise aldım. Çok güzel, kumaşı falan çok güzel. Yani bunu Endonezya'da da çok rahat bir şekilde giyebileceği için böyle bir elbise aldık. Bence çok güzel. Yani bunu beğenerek aldım. Aynı şekilde bunu da çok beğenerek aldım. Vallahi açık söyleyeyim, çok güzel şeyler bulamadım. Açık açık söyleyeyim. Yani normalde ben L C Waikiki'ye girer, girersem, E B B'ye girersem e, elim iki taneyle çıkmıyorum. Ama bu sefer iki taneyle çıktım. Çünkü çok güzel şeyler göremedim nedense, bilmiyorum. Bu elbiseyi çok beğendim. Böyle etnik desen-, desenli elbiseleri çok beğeniyorum. Çiçekli, böcekli. Ronya'ya elbise zaten çok yakışıyor. Önünü de göstereyim. Önü de şu şekilde. Önü böyle arkadaşlar. Bunu da dayımın, e, hanım doğum yaptı. Onun için aldı. Bunu annem aldı. E, bir de böyle bir tane tulum aldı. Bu da çok güzel. Böyle. Bunları böyle hediye paketine koyacak annem. Benim favorim ne diye sorarsanız ayakkabılar. Uzun zamandır çünkü Ronya'ya ayakkabı almak istiyorum. Bu şekilde bu da Ronya'nın eski ayakkabıları. Endonezya'dan aldığımız Hello Kitty. Bayağı kirliler onlar. Bunlar da kirli, kirlenecek. Hem de e, sadece bir kere giyimde kirlenecek ama yine beyaz aldım arkadaşlar. Yine yine yine. Beyazı çok seviyorum biliyorsunuz ki. Değil mi kız?
Evet. Çünkü bu burası anneannenin evi uzak ya, biz Tuzla'ya gittik, yemek yedik orada değil mi?
Beğendin mi yemeği?
Evet, sonra ben de oyuncak almadım.
Teşekkür ederim. Beni ispiyonladığın için. Ama sana ayakkabı aldım.
Evet, artık almak olmaz. Bizim çok oyuncağımız var değil mi?
Evet, bizim çok oyuncağımız var. Sana zaten dün bir tane oyuncak aldım ya. Bugün o yüzden almadım, olur mu?
Evet, mor oyuncak var bana.
Evet, kedili ayak oyuncakların da var zaten.
Hı?
Kedili oyuncakların vardı ya, çok seviyordun sen onları.
Kedi oyuncak var.
Sen yine onlarla oynadın, tamam mı? Zaten senin çok oyuncağın var. Diğer oyuncaklar ço-, diğer çocuklar alsın, tamam mı?
Hı?
Onlara da kalsın oyuncak. Hanımefendi.
Hı? O zaman kendime Barbie alacağım.
Tamam mı?
Çilek kız. Saçlarına bakayım. Saçları da çilekli.
Çilek, çilek kız balonu aldık ya, o kaldı.
Aa evet doğru. Ot- otelde unuttuk biz onu değil mi?
E yenisini alacağız sonra.
Evet.
Aa, bana balon almadık.
Aa onu da unutmuşum pardon.
Neden onu almadık?
Unutmuşum galiba.
Unutmuş biz değil mi?
Sürpriz.
Bak.
Arkadaşlar donat yapıyoruz. Daha doğrusu annem yapıyor. Yapıyoruz demeyeyim. Annem yapıyor tekrar. Valla A V M'den geldik. Bence yorgun. Yorgun olmasına rağmen yine de donatın başına geçti.
Merhaba anne.
Ne yapıyorsun? Annem geri gelmez fırına yemeği de attı. Donatını da yaptı. Her şeyini halletti. Yani benim bir işim vardı. Onu var ya bir saatte önce hallettim. Annem bütün yemekleri halletti bile yani. Bana bak çilek kız. Çilek kız. Ayakkabılarla <laughs> çıkmış. Bak bana bak. Senin anneannen böyle bir hayatı çok sevmiyor biliyorsun değil mi?
Güzel mi?
Güzel. Arkadaşlar donatlarımız bu şekilde yarım saat dinlendi.
Yo, yo, diyor, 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 diyor.
Yani mayalanmasını bekledi annem. Sonra böyle şişiyorlar. Ondan sonra da bu yağda.
Pişecek, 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 pişecek,
Anne kızartacak mısın bu sefer? Anne fırına atıyordu. Kızartacak mı? Normalde annem fırına atıyor, haberiniz olsun. Ama bu sefer kızartacak. Ben de kızartıyorum açıkçası Endonezya'da. Ben de kızartıyorum. Kızartarak yapıyorum yani.
pişecek.
Sana ne yapıyor?
Sonra
Yiyecek misin?
yiyeceğim.
Kaç tane?
Ben bir tane yiyeceğim hepsini.
<laughs> Hepsini. Anneanne sana nasıl bakıyor bak. Aşkla.
Rukiye'ne dedi sadece bir tane yiyebilirsin. İki tane yiyemezsin.
Rükene mi diyor?
İki tane yersen gelme.
Gelme mi? <laughs> Arkadaşlar böyle beyaz çikolatalar var.
Ne
Burada da böyle normal. Annem böyle çaydanlığın üstüne koydu. Benmari usulü.
Çok tatlı. Bizim sitenin kedilerine baksanıza. Bence bu kedi sevgisi olayını Merve aşılamıştır bütün siteye. Ben öyle düşünüyorum. Baksanıza. Asla buradan yem, su eksik olmuyor.
Süt var.
Evet, sütleri de var. Minnoş ya. Demek ki şey, baba kedi şunlar gibiymiş. Baba kedi nerede baba kedi? Anladın değil mi?
Ne?
Bak bu ikisi ona benziyor. Diğerleri babaya benziyor ama baba kedi ortalıkta yok. Ya çok tatlılar. Ya çok tatlısınız. Şunun tipine bak. Şu çok gelişmiş. <laughs> Merve bu gelişmiş. Diğerleri hala küçük. Şunlar falan küçük. Ya. Çantamın üstüne oturdu. Oh. Süt veriyor bu. Süt veriyor bu. Vallahi oturdum kızlar. Normalde gitmem lazım. Kuzenlerimle buluşacağım. Beraber çekirdek çitleyeceğiz, çay içeceğiz. Ama bunların yanında oturdum. Çok güzel çünkü. Aile. Baksana çok tatlı bir aile. Hepsini kontrol ediyor. Baksanıza hepsini kontrol ediyor. Başka bir yere gitmeyin diye. Hani araba falan gelir ne olur ne olmaz. Ne oldu? Bak sürekli onu uyarıyor. Şu, sürekli şunu uyarıyor.
Küçük gönül.
Değerli.